Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir güzel karnıyarık poğaça yapacağım inşallah. Bir su bardağı sütümü, bir su bardağı suyumu ılıttım. Burada bir yemek kaşığı şekerim var. Bir paket kuru instant kuru mayam var. Un üçlüyü, dörtlüyü şu anda güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Öbür malzemelerimi koymadan güzel bir şekerle sütümüzü, suyumuzu, mayamızı güzelce karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Çok güzel bir poğaça oluyor arkadaşlar. Karnıyarık poğaçamız harika. Hemen karıştırdım güzelce. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Bir yumurtamın beyazını ilave ediyorum. Sarısını üzerine koyacağım. Tekrardan güzel bir şekilde karıştıracağım. Çok güzel, harika bir poğaça arkadaşlar. Tadıyla, görünümüyle muhteşem. Evet, bir güzel karıştırdım. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Hemen unumu alıyorum buradan. Güzelce yoğurayım. Sizlere göstereyim kıvamını. Evet, hamurumu bir güzel yoğurdum. 6 su bardağı un kullandım ben. Unumuzu kontrollü eklersek çok daha güzel olur. Böyle ele yapışmayan bir hamur olacak. Hamurumu şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Evet. Poğaçalarımın hamurunu görüyorsunuz. Çok güzel geldi. Hemencecik onu tezgahıma alıyorum. Güzelce minicik minicik. Hiç un kullanmıyorum. Minicik minicik bezeler yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Hemencecik böyle koyacağım arkadaşlar. Birazcık mayası geldiğinde yapmaya başlayacağım. Bezelerimin hepsini yapayım, sizlere göstereyim. Evet, bezelerimi yaptım. Benim tarifimden bu kadarcık bezem çıktı. Burada da lor peynirim var. İçerisine hemen çok küçük bir parçacık kırmızı kapya biber doğradım. Pul biber koydum. Birazcık tuz koydum. İç harcımı da hazırladım. Tepsim de burada. Bezelerim birazcık dinlensin. Yapım aşamasında görüşelim.
Evet, bezelerim çok güzel kabardılar. Şimdi hemen yapmaya geçiyorum. Hamurum o kadar güzel olmuş ki muhteşem. Hemencecik şöyle şuralardan kesiyorum. Şöyle hazırlamış olduğum iç harcımdan hemen koyuyorum. Çok güzel, harika bir tarif arkadaşlar. Hemencecik şöyle yapıyorum. Şurayı da şöyle yapıyorum. Gölge oluyor birazcık. Akşam yapıyorum çünkü. Gördüğünüz gibi karnı yarık poğaçam hazır. Hemen yerine koyuyorum. Bir tane daha göstereceğim. Çok kolay, çok basit. Bir o kadar da lezzetli. Hemencecik şöyle gösteriyorum. İç harcımdan koyuyorum hemen. Çok koymuyorum. Yeteri kadar koyuyorum. Hemencecik şurayı şöyle açıyorum. Şurayı da şuraya getiriyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem karnıyarık poğaçam hazır. Hepsini yapayım. Üzerine yumurta sarısı sürerken göstereyim. Evet, muhteşem karnıyarık poğaçalarım hazır. Şu anda yumurta sarısını süreceğim. Susamını ekeceğim ve fırınıma göndereceğim. Domates ve küçük küçük minik minik biberler de koydum. Çok harika olacak, muhteşem olacak. Zaten hamurları görüyorsunuz. Çok güzel geldiler. Kabardılar. Muhteşem karnıyarık poğaçalarımız çok çok güzel olacak inşallah. Tadı ve görüntüsü muhteşem. Böyle kenarlı köşesine yumurta sarısıyla süreceğim. Susamımı koyacağım. Hemencecik böyle gördüğünüz gibi çok çabuk olan bir poğaça. Hepsinin yumurta sarısını süreyim, susamlarını koyayım, fırına gönderirken göstereyim.
Evet. Yumurta sarımı sürdüm. Susamımı koydum. Şimdi tontiş gibi kabaran karnıyarık poğaçalarımı fırınıma gönderiyorum. Evet. Muhteşem poğaçalarım, kabardıkça kabaran, kabarmalara doyamayan poğaçalarım hazır. Çok da güzel oldu, muhteşem oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altı çok sıcak, dokunamıyorum. Altı da pişti güzel. Üzeri de pişti. Çok güzel oldu, muhteşem oldu. Şimdiden bu tarifimi, bu poğaçamı, güzel poğaçamı, karnıyarık poğaçamı deneyecek olanlara, deneyecek ve yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.